Arkadaşlar, tekrardan merhabalar. Olumsuz cümle örneklerimize devam edelim. Be going to kalıbıyla gelecek zamanda nasıl olumsuz yapıyoruz ona bakalım. Evet, bakalım cümlelerimize. They gördük. Subjeyle cümlemizi başlattık. Baktık. They subjesi. O yüzden bakın to be'den ne geliyordu they varsa? Are geliyordu. To be'nin çekimlenmiş hali are mı, am mi, is mi onu yazdım. Ardından not gelecek dedim going to'dan önce. They are not going to swim in this pool dedik. Onlar, swim ana fiilimiz, yüzmek fiili. Onlar yüzmeyecek. Nerede yüzmüyorlarmış cümlenin sonunda? Pool, havuz demek. Onlar bu havuzda yüzmeyecek. Bakın yine kesin gözüyle gördüğüm bir örnek cümle, onu olumsuz yaptım. Yani baktım onlar Havuzda yüzmeye karar verdiler, geldiler, bakıyorlar ki şurada bir havuz, orada bir havuz. Ama onlar o havuza doğru yaklaşmıyorlar, geri çekiliyorlar. Ben de ne diyorum? Onlar şu havuzda, yani bu havuzda yüzmeyecek. Kesin olarak gördüm mü? Gördüm. Ondan dolayı be going to kullandım. Çünkü o havuzdan uzaklaştıklarını görüyorum. Tamam diyorum, kesin onlar bu havuzda yüzmeyecekler. Ondan dolayı ben burada be going to kullandım. Mesela ben burada will kullanabilir miyim? Kullanabilirim. Ama will dedik ki konuşma anında planlanmamış eylemler için kullanıyordum ve tahmin cümleleri. Ben eğer onların bütün havuzların önünde yürüdüğünü görüyorum ve bir tahminde buluyorum. Tahminde bulunmak istiyorum. Arkadaşıma diyorum ki they are, e, pardon, I am sorry. They want to swim in this in this pool. Bakın they won't dedim. Ya da they will not to swim in this pool. Onlar bu havuzda yüzmeyecek. Çünkü bakıyorum havuzların etrafında dolaşıyorlar. Tamam ya diyorum, bir tahminde bulunayım. Onlar bunda yüzmeyecek. Ondan dolayı will not kullanabilirim. Bir tahmin. Ama kesin gözüyle bakıyorum. Bu havuzun önünden geçmişler ve onlar yüzmeye, yüzmemeye karar verdiler. Tamam diyorum, kesin. Adım atıp ilerlediler, öbür havuzlara gidiyorlar. Kesin gözüyle gördüğüm için ben burada be going to'yu kullandım. Bakalım ikinci cümlemize. My friends subjesiyle başladık. Are not going to meet in the cafe. Meet cümlemizin ana fiili, buluşmak, karşılaşmak anlamında. Bakalım cümledeki anlamı, buluşmak anlamında buradaki. My friends, arkadaşlarım, arkadaşlarım buluşmayacak. Nerede buluşmuyorlarmış? Cümlenin sonundaki yere bakalım. Kafe. Arkadaşlarım kafede buluşmayacaklar. Yine ben bu arkadaşlarımın kesin olarak kafede buluşmayacağını biliyorum. Mesela Ayşe, Fatma, Murat, Mehmet bunlar toplu olarak bugün buluşacak. Bunu biliyorum. Ve Murat bana diyor ki bunlar diyor benim evime gelecekler. Bizim evde diyor parti vereceğiz. Orada buluşacağız. Tamam, ben bunu öğrendim ve ben kalkıyorum be going to ile cümleyi kullanıyorum. Diyorum ki bunlar diyorum arkadaşlarım işte kafede buluşmayacak. Çünkü ben Murat'tan öğrendim. Evde oturacaklar. Evde parti yapacaklar. Kafede buluşmayacaklarını bildiğim için kesin gözüyle diyorum ki e, işte onlar kafede buluşmayacaklar. Ama ben bir tahmin yürütseydim, ben onların kesin olarak evde mi, kafede mi, havuz partisinde mi, nerede buluşacaklarını bilmiyorsam eğer, ben çok rahatlıkla bu cümlede will not kullanırım.
Ya da won't kullanırım. Bakalım bir sonraki cümlemize. I am not going to buy the new car. Buy cümlemizin ana fiili satın almak. Ben satın almayacağım. Neyi satın almıyormuş? The new car. Yeni bir araba satın almayacağım. Yeni araba satın almayacağım diyorum. Bakın yine kesin gözüyle görüyor muyum? Kendi kendime planlı olarak bir cümle kullanıyorum. Ondan dolayı be going to kullandım. Araba almayacağım kesin. Param yok çünkü. Ondan dolayı araba almayacağımı belirtiyorum. Planlı olarak kesin gözüyle görüyorum ve be going to'yu kullandım yine cümlemde. Bakalım bir diğer cümlemize. The boss is not going to change his t-shirt dedik. Change cümlemizin ana fiili değiştirmek anlamında. Patron değiştirmeyecek. Neyi değiştirmiyormuş? Tişörtünü değiştirmeyecek. Yine planlı olarak gördüğüm bir eylem olduğu için be going to'yu cümlemde kullandım. Bakın en yaygın bir şekilde şöyle diyebilirim. Şuraya yazayım. It is going to, it is not going to olacak. Olumsuz cümle örneği verecektim. It is not going to rain tomorrow. Rain ana fiilimiz yağmur yağmak anlamında. Yarın yağmur yağmayacak dedim. Bakın ben bunu kesin gözüyle görüyor muyum? Ondan dolayı be going to kullandım. Niye kesin? Çünkü ben hava durumuna baktım ve yarın hava süper. Yani güneşli, hatta bu şu an burası için söylüyorum, çok sıcak ve güneşli. Ondan dolayı yarın yağmurun yağmayacağını hem hava durumundan bakmışım, hem kendim zaten bulutlara bakıyorum, hiç yağmurluk bir hava yok. Ondan dolayı ben burada be going to kullandım. Ama yağmurun yağıp yağmayacağından emin değilsem, bir tahminde bulunuyorsam, bulutlara yine bakarım ama emin değilim. Yağabilir, yağmayabilir. Yarınla ilgili bir tahmin yapacağım. Ben burada will kullanırım. Niye will kullanırım? Emin değilim, tahmin yapıyorum. Ama eminim, hava durumuna baktım. Kesin diyorum, yağmayacak, hava süper, güneşli. Ondan dolayı burada be going to'yu kullandım arkadaşlar. Şimdi bir de question formu vardı biliyorsunuz. Negatif formuna baktık. Pozitif forma baktık. Bir de biz bunu nasıl question yapıyoruz ona bakalım.
Öncelikle e, nasıl question yapıyorduk onu hatırlayalım. Direkt örnek yazmak istemiyorum. Şimdi soru yaparken biliyorsunuz yardımcı fiilimize bakıyorduk ve yardımcı fiilimiz neyse onu cümlenin başında kullanıyorduk. Her zaman İngilizce'de bu kural böyledir. Değişmedi, değişmeyecek. Biz az önce be going to'yu kullandık, değil mi? Şimdi ben burada be yerine to be fiilini kullanmıştım. O zaman ben soru yaparken to be kullanıyorum. Öznem neyse ona göre çekimleyeceğim. Subject'imi kullanacağım. Going to diyeceğim daha sonra. Daha sonra cümlemizin verb'ü ana fiili. Daha sonra cümlemiz nesne ve time'la varsa devam edecek. Şimdi bakalım. Evet, üç tane örnek yazdık. Şimdi bu örneklerimize hızlı bir şekilde bakalım. Dedik ki to be fiilimiz neyse cümlemizi onunla başlatıyoruz. Bakın, she gördüm ben. She is'di, değil mi? Hatırlayalım. Is she diye soracağız. Daha sonra going to. Going to ana fiilimiz, Celebrate, kutlamak. Celebrate her birthday tomorrow. Yarın o doğum gününü kutlayacak mı dedik. Şimdi olumlu cevap verelim hemen. Olumlu nasıl cevap veriyordum? İlk konuya başladığımızda dedik ki yes de cevap veriyoruz. Öznemiz neydi? She öznesi. She is going to celebrate. Aynı şekilde neyi kutluyor? Her birthday tomorrow dedik. Şimdi de buna olumsuz cevap verelim. Olumsuz nasıl cevap veriyorum? No, she is not ya da she isn't going to yine celebrate her birthday. Aynı şekilde cümlemiz devam ediyor. İkinci cümlemde are they going to wake up early? Wake up uyanmak. Onlar erken uyanacak mı diye sorduk. Yes diyelim. They are going to wake up early aynı şekilde. Son örneğim, is he going to paint this door? Bu, e, paint ana fiilimiz boyamak. O bu kapıyı boyayacak mı? No diyelim. No, he isn't ya da is not going to paint this door şeklinde o bu kapıyı boyamayacak diye cevap verdik. Arkadaşlar, bir sonraki dersimizde will ve be going to ile alakalı karışık alıştırma yapacağız. Görüşmek üzere.